İstanbul'daki Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremlerin ardından depremzedelerin ihtiyaçlarını karşılamak üzere soba, battaniye, ekmek gibi ürünlerin üretimine başladı.
Şu an bakanlığımızın e, fırın ekmek üretim atölyesi ile ilgili bir projesi var. Burada on iki bin günlük ekmek üretimimiz var ve bunları depremzedelere ulaştırıyoruz. Şu an eğitim öğretim tatil olduğu için gönüllü öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz e, ve okulumuzun personeli yardım ediyor. Yani yoğunluk oluyor ama e, bu malum şartlarda e, onları önemsemiyoruz.
Evet, ben Ümraniye Halide Edip Meslek Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürüyüm Ebru Kaya. Deprem olduğu andan itibaren tüm arkadaşlarımızla birlikte ne yapabileceğimize karar verip öncelikle potansiyelimizi değerlendirip tüm atölyelerimizi aktif hale getirmeye çalıştık. Öncelikle e, ham madde e, bulmak için e, çok fazla çaba sarf edip hemen kısaca toparlayıp ham maddelerimizi ürüne geçirecek ham maddelere çevirdik. Bunlar nedir? Özellikle ekmek atölyesinde ekmek üretimine çok ihtiyaç olduğunu bildiğimiz için hemen ekmek üretimine başladık. Günde on iki bin ekmek çıkartarak burada yiyecek içecek hizmetleri öğretmenlerimiz olsun, e, gönüllü velilerimiz olsun, dışarıdan gelen öğretmenlerimiz, özellikle öğrencilerimizle birlikte on iki bin ekmek çıkardık ve hala da çıkarmaya devam ediyoruz. Çok fazla un bağışı aldık. Velilerimize, bağışçılarımıza ve bununla ilgili bize destek veren herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ben inanıyorum ki depremzedelere bu çok faydalı olacak, ulaşacaktır ve milli birlik ve beraberlik içerisinde bu kötü günü de atlatacağımıza inanıyorum. Ee, bu ekmek üretim atölyesinin kurulumundan dolayı da Mahmut Özer Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok büyük emekleri oldu. Ee, ve ne kadar ge- gerekli bir e, temel besin maddesinin ne kadar gerekli zamanlarda gerekli yerlere ulaşmış olduğunu da görmüş olduk. Bunun haricinde moda tasarım e, teknolojileri atölyemiz üretim